En düşük emekli maaşı ne kadar? Zamlı tablo. SSK ve Bağkur emekli maaşları tablosu. Ocak ayında 6 aylık enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte emekli maaşlarına zam geldi. Peki, zam farkları ne zaman yatacak? Zam sonrası, en düşük SSK ve Bağkur emekli maaşı ne kadar? Emekli maaş zammı TÜİK verileri doğrultusunda belli oldu. Öte yandan memur emeklisi maaşlarına refah payı iyileştirmesi yapılırken en düşük emekli maaşı sınırı değiştirildi. Yapılan iyileştirmeler ise kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamayla kamuoyuna duyuruldu. Emekli maaş zam farkları memur emeklileri için 15 Ocak'ta hesaplara yatacak. SSK ve Bağkur emeklileri ise henüz maaşlarını almadıkları için bir zam farkı söz konusu olmayacak. Zira SSK ve Bağkur emeklileri maaşlarını zamlı olarak alacaklar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından memur ve emeklilere ek zam konusuyla ilgili şunları söyledi: memura %30,5 zam yapıldı. Memurların maaşında toplamda %28 oranında bir artış yapıldı. Memurların toplu sözleşme zammını da %7,5 olarak uygulama kararı aldık. Emeklilerimizin maaşında ise enflasyon oranı kadar artış zaten yapılacak. Bunun yanında artık en düşük emekli maaşı 2500 TL olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.